Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ ve bugün arkadaşlar iki Temmuz iki bin on dört günlerden ise çarşamba sevgili dostlar. Yeni bir günde, yeni bir canlı yayında tekrar sizlerle birlikteyiz. Şuradaki gereksiz şeyleri kapatalım hemen de fazla RAM kullanmasın, sizlere sesim daha güzel gitsin, daha güzel ulaşsın, billur gibi. Peki sevgili dostlar, evet hemen şöyle bakalım. Ee, Sayın Krabi burada olduğu için Japon yenlerine birazcık bakmak zorunda kaldım canlı yayından hemen önce. Hazırlığımı yapayım da sorularda afallamayalım diye. Peki sevgili dostlar, ee, şimdi baktığımız zaman önce tabii euro dolar, sterlin dolar ve altına bakacağız. İlk olarak hamleler nedir diye. Arkadaşlar euro dolar paritesinde görmüş olduğunuz gibi aşağı yönlü bir hareket mevcut ama gün içerisinde yapmış olduğumuz güncellemelerde de otuz altı kırk seviyesinin önemli bir e, destek olduğundan e, ve bu seviyeye kadar hareketlerin normal karşılanması gerektiğinden bahsetmiştik hatırlıyorsunuz ki. Ki bunu gece saatlerindeki analizlere yazmıştık. otuz altı altmış sonrasında otuz altı kırka doğru bir hareket gözlenebilir demiştik. otuz yedi sıfır sıfır e, hala kırılmadığını tekrar hatırlatalım demiştik. Bu durum gerçekleşebilecek senaryoyu konuşalım. otuz altı yetmiş dördün kırılması halinde otuz altı altmış ve otuz altı kırka doğru geri çekilmeler mümkün arkadaşlar. Ee, ki bunu zaten gün içerisindeki güncellemelerimizde de sizlere paylaştık. Ee, dedik ki otuz altı altmış ve otuz altı kırk seviyesi otuz altı kırka kadar geri çekilmeler devam edebilir. Ancak otuz altı kırk kırılmadan uzun soluklu bir düşüş beklenmemesi gerekiyor. Şimdi sevgili dostlar bakın e, bugün biliyorsunuz Amerika'dan gelen rakamlar da e, söz konusuydu. E, şöyle bakın ve hatta aynı zamanda Avrupa'dan gelen rakamlar da vardı. Neydi bu rakamlar? Özellikle arkadaşlar enflasyon verileri, üfe rakamları vardı Avrupa'dan biliyorsunuz ki. Ee, ve bunun yanında büyüme rakamları vardı. Avrupa'da her şey stabil arkadaşlar. Hiçbir şey değişmemiş, beklendiği gibi geldi. Hem işsiz şey e, enflasyon verileri hem de arkadaşlar diğer büyüme rakamları beklendiği gibi geldi. E, sonrasında zaten bakın saat şöyle bakın on, on bir, on iki. on iki barı, evet şurası. Haber öncesinde arkadaşlar acaba dedik, e, daha doğrusu dediler piyasadaki oyuncular. Şurada bakın on altı piplik bir küçük düşüş vardı. Sonrasında tekrar yukarı hareket devam etti. Amerika'dan on beş otuzda gelen veri arkadaşlar öncü bir veri. Biliyorsunuz bu veri neydi? Ee, yarın gelecek olan e, şöyle yapalım bir saniye, Forexpark'tan Analiz Park'a gireceğiz ve ekonomik takvim bölümü. Evet.
Zaten açılmıştı değil mi? Evet. Arkadaşlar öncü bir veri istihdam değişimi, yani tarım dışı istihdam verisinden hemen önce gelen ve öncü bir veri olarak kabul edilen ama kesinlikle e, yarınki veri için e, bir ya kesin garanti yukarı gelecektir şeklinde bir açıklama olmaz ama genellikle öncü bir veri olarak kabul edilen istihdam değişim rakamı geldi arkadaşlar ve yüz yetmiş dokuz bin e, önceki ayki veri, beklenti artış vardı. iki yüz beş bin civarlarına kadar bir hareket bekleniyordu. iki yüz seksen bir bin geldi arkadaşlar. iki yüz seksen bir bin gelince de tekrar boynunu saat e, şuradaki on beş on altı arasındaki barda yeniden aşağı doğru çevirdi ve yaklaşık olarak bakın kırka kadar geldik. Zaten hemen sonrasında yapmış olduğumuz sizlere güncellemede de ne paylaşmıştık? Hatırlıyorsunuz ki, hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Okudunuz. Gün içerisinde yapmış olduğumuz güncellemeleri lütfen kaçırmayın. Çünkü gece analizine yazdığımız şeyler her zaman gün içerisinde geçerli olmayabiliyor. Bazen değişiklikler yapabiliyoruz. Ya da e, analizin devamını beklediğimizi sizlerle paylaşabiliyoruz. O yüzden de buradaki durumda e, özellikle bakın saat on beş otuzdan on beş on beşte pardon gelen verilerden sonra da sizlerle Euro dolar paritesi için on altı kırk bir, otuz altı kırk biri test ettik. Eee Amerikan verileri, pardon ne demiştik şurada? Evet, otuz altı kırk bir bu seviyenin altında arkadaşlar e, geri çekilmenin devam edebileceğini de sizlerle paylaşmıştık. Pardon, sabah saatlerinde paylaştık ama değil mi? Evet, otuz altı kırk kırılmadan uzun soluklu bir düşüş beklenmemesi gerektiğini paylaşmıştık. Yine o desteğe kadar geldik ve buradan geri dönüş yaptık yeniden. Bakın e, şunu göstereyim şöyle. Evet. İki gün önce de bakın tam bu seviyelerden otuz dokuz kırk civarlarından geri dönüşler vardı, hatırlıyor musunuz? Yukarı doğru çıkmıştık. Nereye kadar? Yaklaşık kırk yedi kırk sekize kadar. Ee, gece saatlerinde hafif bir düşüşten sonra yeniden boynunu yukarı doğru büktü. Sabah Avrupa'nın açılışıyla beraber. O yüzden de yine bu seviyeler kritik bir destek. Bu seviyeler hatta yani burası şöyle yapalım, bakın burası dünkü destek seviyesiydi. Artık arkadaşlar bu destek seviyesini şöyle taşıyabiliriz. Yaklaşık kırk ile otuz arasındaki bölge, buradaki yeşil hareketli ortalamayı da kullanmak istiyorum artık. kırk ile otuz arasındaki bölge arkadaşlar yukarı trend için devam sinyalidir. Bu trend çizgisi arkadaşlar kırılmadığı takdirde yeniden yukarı tepkilerle kapanışa kadar, bakın çok çok uzun vadeli konuşmuyorum, kapanışa kadar karşılaşabiliriz. Asıl düşüş otuz altı otuzdan sonra başlayacaktır. Hani akşam saatlerinde bir sürpriz olur ve geri çekilme başlarsa diye. Ki arkadaşlar bu sürprizi ne yaratır derseniz de saat on altı civarlarında, şey on sekiz civarlarında E, Yellen'ın konuşma ihtimali var diyeyim ben size. Çünkü e, sevgili dostlar, Fed Başkanı Yellen'ın bazı kaynaklarda belirtilmeyen e, ama bazı kaynaklarda da e, belirtilen çok çok da fazla açıkçası e, emin olmadığım şekilde bir konuşma beklentisi var. O yüzden siz planlarınızı saat on altı on sekiz civarlarında Yellen'ın konuşacağı yönünde yapın ve hızlı bir hareket potansiyelinin olduğunu e, unutmayın. Böyle bir ihtimalimiz var. Buradan e, yani şu aşağı hareketin devamının gelme potansiyelinin olduğunu da e, sizlere paylaşayım. Ama Amerika'dan on beş on beşte gelen veri bu aşağı hareketi destekler. otuzları da kırarsak geri çekilme devam edebilir. Ama Euro dolar paritesini biliyorsunuz arkadaşlar, birçok zaman yukarı doğru gitti, gitmeye başladığı zaman arkadaşlar bir türlü geri dönüş yapmıyor. Yani gelen verileri çok fazla dikkate almıyor ve ya da ne bileyim bir trend başladı mı devamını getiriyor. Bu tarz haberlere en güzel tepkiyi hangi pariteler veriyor arkadaşlar? Ya da hangi parite veriyor? Mesela bu yarınki veri için de geçerlidir. Dolar Japon yeni değil mi? Sürekli olarak söylüyoruz. Tarım dışı istihdam sırasında da dolar Japon yeninin en doğru tepkiyi verebileceğinden sizlerle paylaşıyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle on beş dakikalık grafiklere gelelim. Ee, saat on beş on beşteki açılış arkadaşlar. Zaten gapli bir açılış var. yedi pip civarlarında ve yaklaşık olarak harekette şöyle yirmi altı pip civarlarında bir tepkiyi beraberinde getirdi. Euro, Euro dolardaki düşüşe baktığımız zaman e, buradaki yukarı hareket potansiyeli biraz daha fazla olduğu gibi duruyor. E, güzel bir çıkış yaptı. Görmüş olduğunuz gibi saatlik barlarda. E, bu çıkış devam eder mi? Bunu birazdan konuşacağız. Eğer soru gelirse e, şu anda Euro doları bozmayalım analizimizi. Yukarı hareket devam etmesi durumunda e, görmüş olduğunuz gibi otuz altı altmış ve otuz altı altmış sekiz civarlarında, hani kısa kısa elli dokuz ve altmış sekizde iki tane ara bir artık e, direnç var diyelim. Sonrasında otuz altı seksen üç en kritik direncimiz. Eğer ki şu yaşanan geri çekilme tekrar yönünü yukarı çevirecekse arkadaşlar seksen üçü kırmamız bence yeterli olacaktır. bir nokta otuz altı seksen üçün üzeri yukarı hareketi destekler. bir otuz altı doksan üç ya da bir otuz yediye kadar, doksan üçü saymayalım zaten. bir otuz yediye sonrasında bir otuz yedi otuzlara kadar e, diyebiliriz. Bakalım Yellen konuşacak mı? Konuşursa gerçekten çok önemsiz bir sunum mu yapacak? Önemsiz derken hani piyasaları etkileyecek bir e, haber olmayabilir. Çünkü bazen e, bir üniversitede verilen bir konferansta konuşmalar bile arkadaşlar e, hani ekonomik takvime işlenebiliyor. Ya da bazıları işte bu tarz çok önemsiz olan ve hani sadece hani genç arkadaşlara ders niteliğinde, genç arkadaşlara e, tavsiye niteliğinde olan e, sunumlar çok fazla ekonomik takvime girmiyor. Belki de böyle bir sunum O yüzden de e, yine biz önlemimizi alalım. Bu saat diliminde herhangi bir hareket olursa bunun sebebinin yarın olabileceğini e, aklımıza getirelim ve hemen bakalım e, kaynaklar ne diyor, açıklamalar gelmeye başlamış mı diye buna bakarız tabii ki, değil mi? Evet. E, Euro dolar için şimdilik bu kadar arkadaşlar. Devamına bakarız belki. Şöyle bir canlı yayın sonuna doğru ne durumdayız diye. Ama şu anda dediğimiz gibi e, şu desteğin üzeri yukarı hareketi biraz daha destekler. E, bu sadece bir düzeltme hareketi olarak kalmaya devam ediyor. Evet, sterlin dolar arkadaşlar güçlü güçlü kuvvetli olarak hala görünümünü koruyor. Gayet sağlam. Ee, kaya gibi arkadaşlar. Şu anda gerçekten de çok kaya gibi sert, sağlam ve e, oturaklı bir yukarı trend içerisinde. E, kayayı paramparça yaparlar mı yarın? Bilemiyorum. Şu anda böyle bir sinyal yok. Eğer ki veri gerçekten de Amerika'dan bugün, yani yarınki tarım dışı istihdam verisi bugünkü istihdam e, yani e, verisiyle beraber, istihdam değişimiyle beraber e, aynı yönde gelir ve beklentinin oldukça üzerinde bir rakam açıklanırsa, mesela atıyorum ki iki yüz seksen bin, üç yüz bin, iki yüz yetmiş beş bin civarlarında bir rakamla açıklanırsa arkadaşlar, çünkü ortalama iki yüz bin civarlarında e, bir veri açıklanması bekleniyor. Eğer böyle bir veri açıklanırsa tabii ki kayayı parçalarlar. Aşağı doğru hareketi hızlı bir şekilde belki yetmiş yetmiş beşlere kadar, yetmiş altmışlara kadar, sonrasında belki bir yetmişlere kadar bilemiyoruz artık. Ee, bir geri çekilme mümkündür ama herhalde bir yetmiş yetmiş beşleri görür eğer böyle bir şey olursa, ee, bunu söyleyebiliriz. Yani yetmiş doksan ikinin kırılma ihtimali oldukça kuvvetli zaten. Bu kadar hızlı ve sert, güzel gelen, agresif gelen bir veriyle beraber, olumlu veriyle beraber tabii ki mümkündür arkadaşlar ama e, olayın tabii ki madalyonun diğer tarafı da var. Diğer tarafında ise e, beklentiyi karşılamayan bir tarım dışı istihdam verisiyle beraber herhalde artık yetmiş ikilerin üzerine doğru bir hareket başlar ve bu hareket e, güzel bir şekilde devam edebilir. Baya baya e, kuvvetli bir şekilde devam edebilir. Bakın mesela çok kısa bir şekilde, e, yani kaba bir şekilde arkadaşlar şöyle bir inceleyelim isterseniz. Bakın e, ne yapacağız? Yapacağımız şey şu olacak. Zaten burada hedeflerimiz var. Şu bölge ve şu bölge iki tane hedefimiz vardı biliyorsunuz. Biraz daha trend takip eden arkadaşlarımız için bunları paylaşmıştık. Ee, özellikle yetmiş altmışın üzerinde, şu bölgenin üzerinde arkadaşlar yukarı hareketin devamını bekliyorduk ki geldi zaten. Ee, hedef olarak da yetmiş bir doksan altılar var şu anda. Bakalım ulaşacak mıyız? Bu bir yere kadar e, bizleri şey yapar, e, destekler. Ama ama ve lakin bakın şimdi günlük grafiklerdeyiz. Tekrar hatırlatıyorum sizlere. Şöyle biraz daha büyütelim.
Evet sevgili dostlar, ya da şöyle yapsak yeterli olacak herhalde. Peki mesela arkadaşlar şöyle bir trend çizgisi çekersek acaba işimize yarayacak mı? Hadi bakalım sesli düşünelim, hep beraber düşünelim arkadaşlar. Hani şöyle bir trend çizgisiyle beraber bunu bir kanal haline sokabilir miyiz diye bakarsak ortalama olarak şu hale getirebiliriz belki diye düşünüyorum. Şöyle bir kanalımız var dersek ee, üçüncü hedefe kadar yetmiş üç altmış dörde kadar potansiyelimiz kuvvetli olacaktır. Hedef olarak kullanabileceğimiz bölge ve bu bölgeden artık e, yaklaşık kırk piplik bir sapmayla beraber, ya otuz beş kırk piplik bir sapmayla beraber, tabi bu yarın için geçerli olan bir şey. E, yetmiş üç yetmiş ile e, yetmiş dört sıfır beş arasındaki bölge kırılmadığı takdirde bir geri çekilme belki beklenebilir. O yüzden e, hani yukarı hareket gelirse de aşağı hareket gelirse de çok çok problem değil. Yukarı hareket gelirse yine bundan faydalanırız. yetmiş ikinin üzerinde yukarı doğru bir hareket potansiyelinden ya da arkadaşlar sonrasında şu bölge geçilmeden bir düşüş beklenebilir belki. Ama tabii ki şu yukarı trendten faydalandıysanız ancak bu düşüşten faydalanmanızı ben öneririm. Çünkü kuvvetli olmaya devam ediyoruz yukarı hareket konusunda. Şöyle de bir kanal içerisinde e, paritenin uzun vadede, yani bu iki bin on üçün e, arkadaşlar hani üçüncü, dördüncü çeyreği gibi başlayan ve hala devam eden bir kanal. E, bu kanal eğer devam ederse ne ala, o zaman hareketin devamını tabii ki bekleriz. Tamam mı? Şu anda bunu söyleyeceğim. Onun dışında e, farklı da bir şey yok gibi gözüküyor arkadaşlar. yetmiş bir doksan bir, sonrasında ise yetmiş üç altmışlar var. O yüzden de yetmiş ikilerin üzerinde yukarı hareketin devam potansiyeli e, kuvvetli diyebiliriz. Biraz daha genel trend açısından baktığımızda. Tamam mı? Zaten bakın yetmiş bir doksan bir burada da yine hedef konumunda. yetmiş bir doksan birin üzerine açıkçası çok fazla şu anda e, görmüyoruz. Kırılması durumunda yukarı hareketi tabii ki az önce bahsettiğimiz gibi yetmiş ikinin üzerine doğru bir hareket sonrasında ise daha da yukarılara muhtemelen gideceğizdir. Çünkü trend kırılımı var mı? Yok. Trend kırılmadan biz geri çekilme bekler miyiz? Biz deli miyiz arkadaşlar? Neden bekleyelim? Biz deli miyiz? Bakın iki gün önce söyledim. yetmiş altmışlar uzun soluklu bir hareketin devamı için yetmiş altmışlar e, güzel bir kırılma seviyesi diye. E, yetmiş altmıştan aşağı hareket bekleyebilirdiniz. Çünkü güzel bir dirençti. Beklediniz. Olmadı. Olmadıysa ne yapacağız? Israr mı edeceğiz? Zararda kalmaya, zararda kalmaya, zararda kalmaya devam mı edeceğiz? Ne gerek var? Biz deli miyiz? Bile bile insan niye para kaybetsin? Yukarı giden bir şeyse çok da ısrar etmeyeceğiz. Biz de yukarı devam edeceğiz. Hop, yukarı devam edenler bu işten para kazandı mı? Gayet güzel kazandı. Şu anda devamı gelir mi? Dediğim gibi yetmiş bir doksanların üzeri yukarı hareket devam gibi duruyor arkadaşlar hala. Ee, bunu söyleyebiliriz.
Sayın Krebir yetmiş bir seksen bence önemli demiş. Doğrudur. Önemlidir. seksen doksan aralığı önemli arkadaşlar. Doğrudur. Günlükte M A C D ve R S I'de yorgunluk var sanki, tepeler uymuyor gibi Serkan Bey. Özkan Bey, dediğiniz şeye baktım ben de. Ee, gerçekten haklısınız. Gerçekten haklısınız ama hani e, şimdi şöyle bir durum da söz konusu aynı zamanda. Arkadaşlar zamanınız var değil mi? Çok fazla zamanınızı çalmıyorum. Umarım vardır. Aslında bunları ben özet kısımlarından sonra paylaşıyorum sizlerle biliyorsunuz ama ee, bu sefer hadi paylaşalım dedik. Şimdi günlükte M A C D'ye baktığımız zaman şuradaki tepeler arasında herhangi bir uyumsuzluk yok ama e, hani şuradaki tepe yukarı doğru ama buradaki tepeye bakıyoruz. E, bu da yukarı doğru çıkmış. Hani uyumsuzluk nerede diye bakıyorum ben hala. E, M A C D'de şu bölge, evet doğru, burada uyumsuzluk yok. Şurada aşağı doğru hareket, şuradan yukarı doğru bir hareket. Yani şu son tepeye bakarsak artık bir uyumsuzluk yok. En azından şuradaki bölgenin üzerine doğru bir hareket söz konusu olmuş. Evet. Bakalım o dediğiniz şey ne durumda, hala var mı diye. dört saatlikte vardı galiba arkadaşlar. O dediğiniz uyumsuzluk dört saatlik grafiklerde var Özkan Bey. Yani benim gördüğüm kadarıyla tabii ki. Nacizane siz de farklı bir çalışma yapmışsınız ama ben dört saatlikte dediğiniz uyumsuzluğu gördüm. Ee, özellikle bakın şuradaki bölgede bir uyumsuzluk vardı yukarı yönde. Ee, burada tekrar aşağı doğru hareket zaten geldi yaklaşık yüz on beş pip kadar. Sonrasında yukarı doğru hareket var ve hala şu uyumsuzluk devam ediyor dört saatlik grafiklerde. Hani günlüklerde çok yakalayamadık ama dört saatliklerde var. Ama arkadaşlar şimdi bu uyumsuzluğa bakıyoruz. Daha önceden yap-, yaşanan hareketlere de bakıyorum tabii ki. Daha önceden yaşanan hareketlerde bu uyumsuzluklar para kazandırdı mı acaba diye şöyle bir e, kulak kabartıyoruz biz de. E, mesela arkadaşlar bakın şurada aynı şekilde bir uyumsuzluk vardı. E, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Hani yaşanan hareket sadece altmış pip civarlarında bir hareket olup arkasından devamını iki yüz otuz pip civarlarında getirdi. Gördüğünüz gibi. O yüzden hani son zamanlardaki hani bu Nisan-Mayıs aylarından bahsediyoruz burada. Bakalım e, bu sefer yine gerçekleşecek mi bu seviyeler? E, gerçekten de güzel çalışacak mı? Hani M A C D evet şuradaki tepeler, şuradaki tepe bir uyumsuzluk var. En son tepedeki uyumsuzluk burada çalışmış mı? E, çalışmış. Güzel de bir tepki verdi zaten aşağı yönde. Sonrasında yeni bir çıkış var. Bakalım gelecek mi? Göreceğiz. Bu da verilerden kaynaklanıyor sterlinde sanırım. Tabii ki.
Pariteyi İngiltere düşürmüyor arkadaşlar. Dolar düşürürse düşürür, İngiltere çıkartırsa çıkartır. Özellikle faiz arttırım söylemlerinin e, devam ettiği bir paritede zaten çok çok da fazla beklememek gerekiyor e, geri dönüşler. Ama Amerika tarafında doların değerlenmesi tabii ki tüm planları değiştirebilir. Çünkü faiz arttırımı bir söylem. Net bir tarih var mı? Yok. Sadece beklenenden daha erken bir e, girişim olabilir dendi, o kadar. Yani arkasından gelen konuşmada da desteklendi mi bu görüş? Hayır. Carney en son yapmış olduğu konuşmada konut piyasasından bahsetmek dışında başka hiçbir şey yapmadı. Konut piyasasıyla zaten tüm konuşmayı geçirdi ve bu konuyla ilgili de çok çok ciddi bir e, sinyal de vermedi. Yani zaman kalmadı zaten konut piyasası hakkında konuşmak, konuşmaktan zaman kalmadı faizler konusuna girmeye. O yüzden de e, şimdilik durum bundan ibaret. E, bu arada arkadaşlar e, aldığım bir haberi size söylüyorum. E, tabii ne kadar doğrudur onu da bilemiyorum ama <laughs> sanki gökten indi değil mi haber? Arkadaşlar e, diyorlar ki saat on sekizde evet Fed Başkanı Yellen konuşacak ve hiç de öyle hani az önce bahsetmiş olduğumuz gibi bir üniversite konuşması olmayacak. E, hatta gördüğüm kadarıyla I M F'de bir konuşma yapacak, I M F'de bir konuşma yapacak mali istikrar konusunda. Bakalım e, hızlı hareketlere sebep olacak mı? Olma potansiyeli var. O yüzden e, olma potansiyeli var. O yüzden de boşuna e, şey yapma, e, nedir o? Çok ciddi bir hareket beklemek e, gibi bir şeyimiz yok. Yani boşuna hareket beklemiyoruz. Gerçekten de hareket yaratma potansiyeli var. Ani düşüş ve çıkışlara hazır olun derim ben size. E, olabilir. Olur demiyorum. Tabii ki olma potansiyeli var. Yani çok çok da önemsiz bir konuşma değil. Az önce bahsetmiş olduğumuz üniversite toplantısı falan değil. Yani bu e, gayet hareket yaratma potansiyeline sahip bir veri. Peki arkadaşlar, sterlin doları şimdilik buraya koyduk. Geldik altına. Yukarı hareket beklentimiz var. Trend yukarı diyoruz, bakalım. Evet sevgili dostlar, hemen şöyle bakalım. Yukarı hareket beklentimiz gayet güzel karşılanıyor. bin üç yüz yirmi bir doksan beşten yukarı doğru bir hareket geldi. Oo, çok güzel. Hedef olarak kullanacağımız bin üç yüz otuz yetmiş altı sonrasında otuz iki seksen dört ve bin üç yüz otuz altı otuz şey yirmiler civarlarına kadar tepkiler gelebilir. Ee, bunu söyleyebiliriz. Yukarı hareket potansiyelinin olduğunu hala görüyoruz. Ama arkadaşlar yani e, gerçekten de önemli dirençlerdeyiz şu anda.
Ya bakın şuradaki tepe noktalarına çok çok yaklaştık. Ee, şuradaki tepeye bakın, görüyor musunuz? Şu tepeye çok yaklaştığımız için bu günlük grafiğidir altının. Ee, yavaş yavaş şu bölgelerden bir geri dönüş gelir mi acaba diye e, insan tabii ki şaşırmıyor da değil. Şu bölgeler çok kuvvetli bir direnç. E, yani bin üç yüz otuz iki civarları. Eğer bugün yalınla beraber yukarı doğru bir hamle yaparsak e, gayet güzel bir şekilde bu yukarı hareketin devamını şöyle bakın bin üç yüz kırk iki civarlarına kadar, arkasından da bin üç yüz kırk yedi civarlarına kadar getirebilir. O yüzden kesinlikle e, riski azaltmakta fayda var. Konuşmaya da çok az kaldı. Haberiniz olsun. Bir geri çekilme başlarsa arkadaşlar bin üç yüz on sekiz elli sekizin altı geri çekilmeyi e, önce bin üç yüz on ikilere sonra bin üç yüz yedi bin üç yüz altı civarlarına kadar taşıyabilir. O yüzden de yukarıda bin üç yüz otuz iki civarlarını kollayın bence. Aşağıda da bin üç yüz on sekiz civarlarını kollayın. Bu seviyelerin kırılması yukarı ya da aşağı yönde hareketin biraz daha hızlanmasını sağlayabilir diye düşünüyorum ben. Gene tabii ki karar sizindir. Az önce göstermiş olduğum günlük grafiklerdeki çalışmayı da e, es geçmeyin. Güzel bir çalışmadır. Peki şimdilik bu kadar arkadaşlar. Özet kısımlar. Hemen ben birkaç pariteye daha bakacağım. E, sizlerin merak ettiği. O yüzden canlı yayın özet kısımlarını burada sonlandırıyoruz maalesef ve biz buradaki arkadaşlarımızla devam edeceğiz.